Sırat Köprüsü ile ilgili anlatılanların tamamı mitolojik anlatılardır. Hiçbir şekilde Sırat Köprüsü'nün Kur'ani bir dayanağı yoktur. Ayrıca cennet ve cehennemi tasvir eden ayetlerin pek çoğu da ilk muhataplarının hayat düzlemine göre gelmiştir. İnsanlar öldüklerinde hangi bilinç ve yaşam düzeyindeyseler, hayatları öldükten sonraki yaşamları aynı yerden devam eder. Cennet ve cehennemi tasvir eden ayetlerin arasında Sırat Köprüsü'nü anlatan, zimnen de olsa ona işaret eden en küçük bir zamir bulamazsınız. Biz cenneti bir bahçe, cehennemi bir kazan, mahşer meydanında bu ikisinin dışında bir alan olarak görüyoruz. İşte insanların hesabı görülecek, cehennem kazanının üzerinden bir köprü cennete geçecek. Herkes bu köprüden geçecek. Sırat Köprüsü olmadığı gibi cenneti cehennemi tasvir eden ayetler de 1400 sene önceki insanların algısına, hayat düzlemlerine göre gelmiştir. Cenneti, cehennemi tasvir eden bu kadar detaylı ayetler olmasına rağmen Sırat Köprüsü ile ilgili hiçbir şey yok. Bir de siz Sırat Köprüsü'ne niye kafayı takıyorsunuz? Eğer cennete gidecekseniz zaten cennete gitmişsiniz. Cehenneme gidecekseniz zaten o alemin yolcususunuz. Daha sizin için Sırat Köprüsü'nün olması ya da olmaması bir şey ifade etmez. Cenab-ı Hakk'ın cenneti ve cehennemi tasvir eden ayetleri bu kadar detaylı göndermesindeki amaç onları hakikate yaklaştırmak, hayatlarında bir bilinç dönüşümü sağlamak, aydınlanmalarını sağlamak, ahlaki anlamda tekamül etmelerine katkıda bulunmak. Oradaki tehdit içerikli ayetler, müjde muhtevalı mesajlar o insanların eğitilmelerine matuftur. Elbette ki onların algısıyla bugünün insanın algısı farklıdır. Onun için Kur'an'da cenneti ve cehennemi tasvir eden ayetler mutlak ve değişmez bir mekan betimlemesinden çok ilk muhatapların dünyasına göre gelmiştir. Bunu bilmeliyiz ve bu ayetleri değerlendirirken, yorumlarken bu perspektiften ayetlere bakmalıyız.